Arkadaşlar hepinize yeni bir Overwatch videosundan selamlar. Ee, öncelikle bu videoya başlamadan önce şunu demek istiyorum. Ee, benim YouTube kariyerimde, YouTube kanalımda ee, aktif olarak YouTube'u kullanıp durmadan video yükleme başlama dönemim ee, iki bin on beşin yazlarıydı. Çünkü iki bin on beşin ilkbaharında G T A beş çıktı ve e, Türkçe yaması geldiği günden itibaren G T A serisiyle ben YouTube kanalıma atıldım, durmadan video çekmeye başladım, tutuldu vesaire. E, o zamandan bu, bu yana benim en fazla like alan, en fazla kısa sürede izlenip en fazla hiti vuran e, videom Overwatch'un ikinci bölümü oldu. E, öncelikle bu kadar çok desteğiniz için, e, o kadar like attınız, e, yorum attınız, beğendiniz, çok kısa sürede izlendi vesaire. Hepinize çok teşekkür ederim. Hani cidden ben böyle inanamadım. Akşam yatarken baktığımda beş bin like falan olmuştu böyle. Yani dört saat içinde falan. Benim kanalıma göre çok fazla. Ee, hepinize tekrardan teşekkür ederim. Deyip bu çok sevdiğiniz, e, Overwatch serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. The Suspect, selamünaleyküm. İlk el başlamış. Evet, güzel bir şekilde vurdu. Sağda keşke çıksaydı nasıl vurdu vesaire. The Suspect çıktı. Bu ne oğlum? Pub mı? Ha, ısınma. Sanırım ısınma doğduklarına göre. Aynen ısınma. İleri sarılıyor. Isınmanın kaç dakika kaldığına vesaire dair bir bilgi. Bu arada sanırım ee, dedektif olacaksın falan filan yazanlar var. Hani sanırım verdiğim kararlar iyi olursa artık ben mesela kendi kararımda direkt adamı banlattırabiliyorum. Böyle bir muhabbet varmış sanırım. Hani tabi bayağı bir doğru karar vermem gerekiyormuş sanırım bunun için. Valla sevindim. Artık böyle güzel düzenli bir şekilde doğru karar veren Overwatch serisi mi yapan yok, çok sevildi. Bilmiyorum yani. Mesela bu adam hile mi yani şu an? Oyunun sesi de bayağı açık. Benim sesim de çok anlaşılır. Hem garip noktalarda siz de sesi alıp doğru karar vermeme yardımcı olun diye diyorum. Güzel este attı. O sonda güzel döndü. Hadi bakalım. X ışını açık hocam. Bunu yazayım. Demo'yu.
Hmm. Güzel vurdu. Ses aldı. Solda ses aldı. Ben de aldım. Hiçbir şey yok. Şu an temiz, hiçbir şey yok. O H S biraz yalandı ama attı. Aim'in kayma olasılığı yoktu bence. Normal bir beş yedi spreyi. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz şu an herif. I think, my think. beş yedi'ni kendimde kullandığımdan, güçlü silah olduğundan bir şey demiyorum yani. Ve normal killer aldı. A W P mi aldı The Suspect? Selamünaleyküm. A W P'yi iyi kullanıyordu ya bu herif. Bence bu adam temiz ama karşısı kötü diye çok fazla vuracak sanırım. Ve bu yüzden de report yemiş durumda. İlerleyen dönemlerde nasıl bir değişiklik olur bilemem. Hadi çaktırmadan belli ediyor falan, hani belli etmiyor falan desem. O herifi beklerdi mesela beynin orada sağa sola dönüp hani çaktırmıyor muhabbetine. Gidip vururdu yani. beş ve iki. Hiçbir şey yok. Ah be, bomba kötü sekmiş. Save'le lan Keko. Alamazsın öyle. Kötü smoke attı. Babacım salsana A W P'ye, oradan gelenleri vursun. Niye smoke attın oraya mübarek? Kulaklığımı çok seviyorum ya. Çok güzel ses alıyorum. Rainbow olsun, C S G O olsun.
Smoke. I'm throwing a flashbang.
Grenade out.
Smoke.
Throwing smoke.
I'm throwing flashbang. Grenade.
Abi bence bu herif temiz. Temiz.
I'm throwing a grenade.
Temiz temiz. Taba basamıyor muyum ben abi? Kaç vurduğunu vesaire göremiyor muyum? Bu yüzden mi?
Molotov.
Heh.
I am planting the bomb.
Hiçbir şey yok. yedi bir. Keko. on iki canı vardı abi.
Planting.
Koru baba bombayı. Ee, sarsana ileriye yavrum. Neden elin bitmesini bekliyorum abi?
Throwing a grenade. Flashbang.
Size. Ama neden oyun ben o yani Suspect'i izliyorum ben sadece. Hocam paran yok. üç bin üç yüz ne yapacaksın? A F K. Armor aldın. beş yedi. Hadi bakalım. Bu adam fazla vuruyor diye mi reportlamışlar ya? Hani yok duvar izliyor, yok ben bir şey göremedim herifte. Yavaşlattık da eğimi de böyle kayma falan yok. Buradan adam gelecek yani belli. Abi iki tane keleş tarıyor. iki tane keleş tarıyor. Vuramıyor.
Smoke. Grenade out.
beş yedi yani. Daha taşı sıksan E S gidiyor zaten bu silah. O hile falan değil abi bu herif ya. Ya bu da göz yani. Adam var. Ben info veriyorum. Adam var Osman abi. Geçen Overwatch'taki hile neydi ya? Yok canım, ne hilesi? Bu da şey, yediremeyenler tarafından reportlanmış bir vaka yani. Bekle bekle bekle. Aa, yanlış yaptım dur.
Belki daha demin yaptığı o hareketler H S olsa böyle ikisi de ardı ardına eyvallah diyebilirdik. Bu adam temiz abi. on bir iki gidiyor vesaire diye değil yani. Karşısı çok keko karşısı.
They're gonna wish they were never born.
Özellikle de yavaşlatıp baktım yani. Bakayım izleyecek mi vesaire.
Laying down smoke. Grenade out. Grenade out. Flashbang. Throwing flashbang. Smoke. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Arkada kill aldı. Ya. Senin five seven'ın bizim tek nine'ımız kardeş dedi ve eli alıyorlar. Bu arada şöyle istekler gördüm o videonun altına arkadaşlar. Ee, iki tane Overwatch çek diyenler olmuş bir videoda.
I am planting the bomb.
Onu da ilerleyen zamanlarda yapacağım. Haberiniz olsun. Çünkü bazen çok yoğun oluyorum. Çok acelem vesaire oluyor. Bir yandan da böyle ee, sıkıntılar oluyor. Yapamıyorum ama yapmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Onu da dikkate aldım kafamda yani, söyleyeyim dedim. Abi yine doğru bir karar vereceğiz sanırım. Ama bu eli izletmemesi lazım ya. Geçiyordu normalde ölünce. Diğer eli falan. Şey mi tıkladım ben? Moruk çözemedim ya.
They will not stop the bomb now.
Bence bir el daha izletecek bize. Son el. Bir de üç üç yani. Ver babaya temizinden bir A W P.
Go, go, go.
Kardeşim benim temiz oynuyor zaten ya. Koştuklarına dair bir ses falan alsak da iyi de olurdu. Hiç sıkıntı yok.
Decoy.
Hiç sıkıntı yok.
Flashbang.
H S tamamen yalandı. Hiç sıkıntı yok. Güzel oynuyor.
Smoke!
Ayak seslerine ne oldu abi? Bundan kaynaklı mı?
Decoy. Throwing smoke. Throwing a grenade.
Oraya hızlı geçelim bari.
Throwing a down smoke.
Diğer heriflerim var yani. Diğer herifler sağa sola sıkıyor falan filan, onu izliyoruz anasını satayım.
Grenade out. Throwing flashbang.
X-ray kapalı mı? Yo, herifler B'de. Info geldi. Baba B'ye gider.
Grenade.
Azıcık hile olsa hani bariz belli etmemek için tamam yapılır da.
Grenade out.
Hiç sıkıntı yok. Oradan çatırt diye tak kapan kırıldı. Oraya da bakacak tabi. Adam zorladı çünkü. Ses var. Bu adamı hile falan demeyin abicim. Öküz gibi oynuyorsunuz, sonra adamı reportluyorsunuz.
It is going to explode.
dört dört. Ve bitti. Ve bitti. Kararı ertelemeyeceğim. Ee, takımına yaptığı vesaire o tarzda bir oyun bazlığı yok yani, küçük vesaire. Hani bari belki ondan reportlasalar diyeceğim. Ee, birazcık şunu da artık göz önünde bulunduruyorum özellikle. Hani adam hile diyelim ama birazcık belli etmiyor. Duvar izliyor sadece diyelim. Hani öyle bir şey olsa adam tamamen alakasız yani. Hadi o B'de mesela gördü adamı. E tamam hadi belli etmiyor, sağa sola zıplıyor vesaire, gidip A'da beklemez. Orada bir iki zıplar, short'a falan bakar, sonra döner. Denk geldi deriz mesela. Ama adam onu da yapmıyor. En son elde fark ettiyseniz B'de bekledi en son. Info geldi de A'ya, e, A'da bekledi. Info geldi de B'ye gitti vesaire muhabbeti vardı yani. Yetersiz delil hocam. E, tıklayamıyorum. Selamünaleyküm bundan dolayı. Aynen. Benim görüşüm bu şekilde, yetersiz delil. Bu adam boşuna reportlanmış. Ee, karşısı birazcık öküz gibi oynadığından dolayı ve bu adama göre kötü olduğundan dolayı herhalde yediremeyiş, yediremeyip reportlamışlar. Kararımı ben bu şekilde e, iletiyorum yetkili ağabeylerimize. Bu arada e, Yaban Ateşi seferinde çok fazla kişi oyna demiş. Bunun da bir videosunu çekerim. Yine o videoya gelen geri dönüşten sonra devamı gelir mi gelmez mi ee, siz karar vermiş olursunuz. Overwatch sevenler, sevgili Overwatch sevenler. Teşekkür ederim. Videoyu izleyip destek olup ee, Benimle burada olduğunuz için. Kısa süre içerisinde daha fazla gelecek seri olarak. Ee, merak etmeyin, Overwatch'u bırakmayacağım, çekmeye devam edeceğim. Siz de çok sevdiniz. E ben de o kadar sevilince mutlu oluyorum bir yandan. Bu videoyu da çekerken baktıysanız hep böyle güler yüzle falan başladım. E, tekrardan izleyen herkese çok teşekkür ederim. Overwatch'un hızlı bir şekilde devamı için bu videoyu beğenip yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Özellikle Overwatch videolarında yorumlar çok önemli. Çünkü aynı adamı sizin de yorumlamanızı istiyorum. Ama bence tertemizdi. Doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Ee, bu benim tabii ki de kişisel kararım. Ayrıca bu videoyu paylaşıp destek olabilirsiniz. Eğer yeni bir arkadaş şu an izliyorsan, bu videoyu beğendiysen kanalıma abone olup her gün on dokuz sıfır sıfırda gelen videolarımdan haberdar olabilirsin. Şimdiden teşekkür ettim. Eyvallah, kendinize iyi bakın.